Icardi Acun Ilıcalı'nın çıktığı eve taşınıyor. Icardi'nin biliyorsun sanıyorum Kemerburgaz tarafında çok güzel havuzlu bir evi vardı. O evden çıktı. O evi zaten Wanda Nara ile birlikte dizayn etmişlerdi. Wanda Nara ile birlikteydi o zaman.
O da ne iğrenç kadındı be abi ya. Derler ya 1000 tane olsa bir tanesini şey yapmam.
Yerine
Bak çok açık söyleyeyim sana. Hiç buralarda mütevazı davranmayacağım.
Abi burası çok mu magazin acaba?
Ne?
<laughs> Ya, yatak odası ortamı.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ya yatak.
Baba şöyle bir şey.
<laughs> Kediyle yastıklar ya.
Üstüne çıkarabilirsin, rahat ol. <laughs>
Şunu
Wanda Nara iğrenç bir insan değil mi abi? Ya ne diyeceğim mesela? O da Galatasaray'a değdiği için onu da mı öveceğim mesela? Yok ya, çok büyük insandır ya.
Hayır övmeyeceğim abi, ben yani tanımıyorum.
Çok.
Ama ortaya
Ha, Arjantin'de çok tanınıyor filan. Çocuğu alma vermedi abi çocuğu.
işte o işte bence oralar sıkıntılı.
Çocuk üzerinden kavga edilir mi lan?
Yani yoksa şimdi hani ben özel hayatıyla ilgili de mesela Icardi ile birlikteyken onu aldatması filan, herkesin toplumunda kendi bir takım kültür bakış açıları var.
Solucana benziyor abi. Icardi'den sonraki çocuk o rapçi, iğrenç bir herif ya. Adını bilmiyorum.
Evet yani o yani gerçek baba gerçekten hani bir tarafa Icardi'yi koy, bir oraya yan yana koy gerçekten.
Abi ona olur mu ya? Mide alır mı onu mesela ondan sonra? Kıskandırmaya çalışıyor. Çapı da kalmamış, tamam mı?
Ama çap o işte.